Deniz selam.
Selam, hoş bulduk Ozan. Nasılsın?
İyiyim valla. Euroleague'de ilk iki haftayı geride bıraktık ve çift maç haftasına giriyoruz. Hızlı bir başlangıç yapalım. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe Beko ile başlayalım. Çok acayip bir maç kaybettik. Öndeyken, 3 sayı öndeyken 2 tane sportmenlik dışı faul, acayip bir De Colo alley-oop pası ve Panathinaikos deplasmanında kaybedilen bir maç.
Bir maç.
Bunun yansıması nasıl olacak? Bu maçı sence neden kaybettik?
Bu maçı bence şu yüzden kaybettik. Jan Vesely'nin tek başına lider olması. Zaten hep biz bunu konuşuyorduk seninle. Jan Vesely şu anda Fenerbahçe Beko adına en kararlı, en istikrarlı ve hücumda en etkili. Aslında savunmada da etkili bir isim. En etkili ismi aslında. Tabii burada Sasha Djordjevic'in kararları da biraz takımı etkiliyor. Ve ben hakem kararlarına değinmek istiyorum Sasha Djordjevic'ten önce. Hakem kararları bence Guduric'e çalınan doğru bir karar, fakat Booker'a çalınan bence yanlış bir karardı. Ve Fenerbahçe'nin, yani Euroleague hakemlerinin aslında böyle kuralları Fenerbahçe Beko üzerinde denemeleri soru işareti uyandırıyor ve soru şeklinde bana geri dönüş yapıyor. Şöyle, yani ben anlayamıyorum. Sen anlayabiliyor musun Ozan?
Yani ağır bir karar oldu ama ben hakemin kararından çok De Colo'nun kararını yargılıyorum. 25 saniye kala 3 sayı öndesin, top sendeyken öyle bir alley-oop pasına gerek yok.
Gerek yok.
Bence önce hatayı kendimizde arayalım, sonra hakemlere gideriz diye düşünüyorum ama bu benim fikrim tabii ki.
Hatayı kendimizde arayalım tabii ama şöyle bir faktör de vardı. OAKa'da hiç o arenaya gittin mi Ozan?
Yok.
O arenada zaten öyle bir Panathinaikos taraftarları, yani öyle bir seyirci etkisiyle, hakem etkisiyle, yani hakem orada aslında devreye giriyor ve Sasha Djordjevic'in yanlış seçimleriyle, yani rotasyonları yanlış bir şekilde kullanmasıyla bence Fenerbahçe son saniyede tabii ki Nando De Colo'nun da o alley-oop kararıyla, kendi verdiği kararla maçı kaybetti ama bana göre istikrarlı bir Fenerbahçe vardı. Jan Vesely'den tekrar tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü triple double yapmaya çok yakındı. 5 asist uzaktı aslında triple double yapmaya. O yüzden Fenerbahçe Beko bence bu önümüzdeki, yani bu hafta önümüzdeki maçlarda çok etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü ilk maç Alba Berlin, diğer maçta yine kendi evimizde
UNICS kazan.
evet, UNICS Kazan. Evet, sen bana hatırlattın çünkü aklım bir anda Asvel'e kaydı. Ama evet, UNICS Kazan maçımız var. UNICS Kazan da tabii ki Euroleague'e yeni bir takım. Bana göre Fenerbahçe Beko'da, yani o Ülker Sports Arena'da o atmosferi gördüğünde biraz korkacakmış gibi geliyor. Çünkü tecrübesizler, deneyimsizler. Ama yine de etkili bir hücumla karşılaşacağız.
Alba Berlin maçı için ne diyorsun?
Alba Berlin maçı için kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü Kızılyıldız maçıyla aslında alınan özgüven ve burada aslında özgüven demişken Alba Berlin'e de geçmeden önce bir Pierria Henry'yi konuşabilir miyiz? Çünkü Pierria Henry bence özgüvene en çok ihtiyacı olan, yani saha içerisinde o 4 takım arkadaşıyla birlikte ilerlerken özgüveni eğer sırtına alırsa o zaman bence hem skor anlamında hem hücum anlamında hem de baskın sertlik anlamında daha etkili oluyor Pierria Henry. O yüzden tekrar özgüvene geri dönecek olursak Alba Berlin'e karşı ben daha etkili bir Pierria Henry izleyeceğimizi düşünüyorum. Daha etkili bir Jan Vesely izleyeceğimizi düşünüyorum ve daha etkili bir pota altı hücumu izleyeceğimizi düşünüyorum Salı günkü maç için.
Peki Anadolu Efes'e geçelim. 2'de 0'la başladı Anadolu Efes. Sakatlıklar var, form tutmayan oyuncular var ve 100 sayı yenen bir CSKA Moskova maçı var. Ama Anadolu Efes senin de bildiğin gibi geçtiğimiz sezonda iki yenilgiyle başlayıp Euroleague şampiyonu olmuştu. Bu yol o yol mu?
Şimdi senin de dediğin gibi şampiyon bir takımla karşılaştı. Hem Real Madrid hem CSKA Moskova. Şampiyon takıma karşı alınan tedbirler her zaman daha yüksektir, daha büyüktür, hedefler daha büyüktür. Oyun anlamında setler daha belirgin bir şekildedir. Ve o yüzden Anadolu Efes zaten şu anda bana göre ilk maç Shane Larkin'in maçıydı. İkinci maçta Vasilije Micic'in maçıydı. Şimdi üçüncü maçlar Shane Larkin ve Vasilije Micic beraber oynadığında o zaman Anadolu Efes'in etkisini görüyoruz. Tabii ki sahada da Simon'un yokluğu hissediliyordu. Çünkü Krunoslav Simon sakattı ve bu maç yoktu. Simon'un yokluğuyla, yani kafa olarak lider yokluğunda Anadolu Efes zorlandı ve iki yenilgiyle başladı. Ama geçen sezon da aynı şekilde başlamıştı ve sonradan da Euroleague şampiyonu olan bir Anadolu Efes vardı.
Peki Larkin 7'de 0'la oynadı üçlük atışlarda. Yani Asvel deplasmanında, ardından Milano deplasmanında hemen toparlar mı? Çünkü Ergin Ataman sakat sakat oynadığını söyledi.
Evet, Ergin Ataman'ın da bir açıklaması vardı. Sakat dedi. Bence toparlayabilir. Çünkü ben geçen hafta sağlıklı bir Shane Larkin dönmüşken sağlıklı bir Shane Larkin izleyeceğimizi düşündüm ve sakatlandı. Sağlıklı bir Shane Larkin'e ihtiyacımız var bizim. Hem mental açıdan hem de fiziksel açıdan. Çünkü sadece Shane Larkin oyunuyla Vasilije Micic olmuyor. Sadece Vasilije Micic oyunuyla da Shane Larkin'siz Anadolu Efes olmuyor. O yüzden o ikisinin, yani o duoyu birlikte izlediğimiz zaman ben galibiyetin çok kolay bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Ama Vasilije Micic de CSKA maçında gördüğümüz gibi 32 sayı kaydederek maalesef Anadolu Efes'e yardım edemiyor. Çünkü neden? Çünkü savunmada çok büyük bir eksikliğimiz var.
Asvel deplasmanı ne olur?
Çok atlet bir takımla karşılaşacağız Ozan. Gerçekten çok ama çok atlet bir takımla karşılaşacağız. Tekrardan, tekrardan, tekrardan söylüyorum. 4 numaraların, yani Moerman'ın ve Anderson'ın çok iyi bir oyun göstermesi lazım bizlere. Çünkü seninle de yayına girmeden önce konuşmuştuk. Ergin Ataman'ın takımı 4 numara takımı. Yani 4 numaralar ne kadar aktif olursa o kadar güçlü olabiliyoruz. Moerman, Anderson'a ihtiyacımız var. Pota altında Bryant Dunston'a kesinlikle ihtiyacımız var. Singleton'a kesinlikle ihtiyacımız var. Ve çok iyi bir savunma yapmamız lazım. Çünkü gördüğümüz gibi Petrushev'in savunması çok da etkili olmuyor.
Peki oradan çıkıp Milano'ya uzanalım.
Milano'ya uzanalım ama çok da tedirgin bir şekilde uzanalım çünkü çok tecrübeli bir takımlar. Krunoslav Simon bizim için çok tecrübeli bir oyuncu. Krunoslav Simon sakat. Bakalım Milano maçında Anadolu Efes'te kadroda bulunacak mı? Bizim için çok çok önemli çünkü Milano dediğimiz zaman hem koçu hem de sahadaki oyuncularıyla ciddi anlamda tecrübeli bir takımlar. Sergio Rodriguez, Kyle Hines, Gigi Datome. Yani şu anda en tecrübeleri sizlere aslında sayıyorum. Gerçekten Vasilije Micic, yani drive'lara hep zaten Vasilije Micic'in ihtiyacımız var. Vasilije Micic'in attığı dış şutlara, yani geçtiğimiz maçta CSKA'ya karşı oynadığı maçta attığı dış şutları Shane Larkin'den bekliyoruz bu maç için. Sağlıklı bir Shane Larkin görmek istiyoruz. Yine etkili bir Vasilije Micic görmek istiyoruz. Takım arkadaşlarıyla koordine olmuş bir Vasilije Micic ve Efes görmek istiyoruz. Takım arkadaşlarının birbirini tanıdığı, kimyası güçlü bir Efes izlemek istiyoruz. Takım arkadaşlarıyla ciddi, kimyası iyi olmuş bir Efes izlemek istiyoruz. Olimpia Milano'ya karşı ancak galibiyet o şekilde gelir. Asvel'e karşı galibiyetin geleceğini düşünüyorum ben. Atlet bir takım ama yine de iki yenilgiden sonra alınabilecek bir galibiyet olduğunu düşünüyorum ama Milano'da çok daha iyi birleşmemiz lazım. Aynı elimle yaptığım gibi. <laughs>
Kapanışı şöyle yapalım. Nesine'deyiz ve senden hiç tahmin almadık. Şimdi 4 Euroleague maçı var. 4'te kaç yaparız? Öncelikle onu sorayım.
Fenerbahçe Beko için 2'de 2 diyorum. Yani önümüzdeki maçlar için 2'de 2 diyorum.
Efes. Tabii ki. Efes.
2'de 1 diyorum.
Milano gitti diyorsun.
Galiba öyle diyorum.
Peki. Haftaya bunların <laughs> sağlamasıyla karşına çıkacağım.
Haftaya çok yoğun bir hafta olacak çünkü gerçekten çift maç haftasından çıkmış olacağız ve savunmada iyi bir Anadolu Efes izleyeceğiz ve hücumda çok etkili bir Fenerbahçe Beko izleyeceğiz. Belki guardlarımız çok daha etkili olacak ve hakemlerin doğru kararlarıyla bir hafta kapatacağımızı düşünüyorum ben.
O zaman programı da kapatıyoruz.
O zaman herkesi çok öpüyoruz Nesine ailesi olarak. Haftaya Euroleague Özel'de tekrardan sizlerle birlikteyiz.